Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım. Bugün kutu açacağım, bakalım inşallah bir şey çıkar. Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ya bir inşallah çıkar. Yani, sandık aldım. 250 liram vardı. Hatta 258 lira param vardı. Ben de dedim ki bunun 200 lirasını bence vereyim dedim. 58 lirada param kaldı ama olsun. Değer. Bakalım inşallah bir şey karambit falan çıkar arkadaşlar. Umarım çıkar. Eğer çıkarsa gerçekten güzel olur ya. Çünkü hesabım gerçekten çok kötü ve taktik göstereceğim size. O taktiği de denemeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir taktik. Şimdi geldi kasaya arkadaşlar şöyle. Oo arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Nerede o? Ben bunu seviyorum bu arada. Çok güzel bir şey. Aşağı yine bıçak çıksaydı yine iyiydi ama yine de ben bunu seviyordum abi. Güzel bir kostüm, güzel. Neyse arkadaşlar, siz benim dediğimi anlamışsınızdır. Öyle yapacaksınız. Çok kolay aslında. Bir de bir nuskop girmez miyiz be? Bir nuskop girmez miyiz be? Ben nuskopla bayağı bir ustalaştım arkadaşlar, onu da bir söyleyeyim. Yani çok bu kostümlerle sniper'ın çıkması bana bir oldu. AK'de çıkabilirdi ama olsun. Sniper çıktı. Baksanıza abi. Çok güzel ya. Ben rengarenk şeylere bayılıyorum. Şöyle durun. Oh. Bak burada kavga var. Lan. Öldük aga be. Ama adam zaten buna çaktırmadan açalım mı? Yok aga, açmam ben. Aa, Yusuf Krey açıyor ama. Ben de açarım. Ben de açarım abi. Al. Ben de açayım al. Ben de açayım mı? Açarım ben de. Abi çok kasıyor ya. Abi açıyorlar ki bunlar ya. Tam noob'lar ha.
Ben bunu bıçakla da alacağım. Bıçakla da. Abi Yusuf açma ya mal ya. Nasıl açıyorlar ha? Of falan hepsi kudurmuş. Lan. Ya aga ya. En iyisi SRG alalım. Ben neyseyim abicim. Ama açacak artık açmak var. Abi Yusuf'a bak. Ben de açarım abicim. Öyle bir şey yok. Ben de açarım. Yusuf garanti açıyor. Ben de açacağım al. Hatta bıçakla da alacağım. Adamları cinnet edeceğim. <laughs> Bıçakla da aldım. Kim Ops? Ops geber. Açıyordun sen. Oo. Şöyle yola gelin. Artık nasıl kutlar bence. Geber. Şuradan bir geçiririm var ya. Duvar arkası eşya al. Dur.
Abi Yusuf'a geçirmem iyi oldu. Açacağım lan ben de. Bunlar kesin açıyor abi. Attı, helal olsun. Ben de atmasın değil mi? Şunu arkalamak istiyorum ya. Hii, ne güzel arkaladım ben Yusuf. Of. Abi nasıl kupa atacağım, al. Mert açmıyor. Shot. Shot. Uf, geçirdim. Flows'e geçirdim. Nuz kupu. Abi kral açma ya. Açıyorlar bunlar. Kral açıyor abi, rahat. Kemal Namık Kemal. <laughs> Lan Namık Kemal. Namık Kemal kim? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna da geldik. Çıkacağım zaten. Yani olmadı ama siz altın sandıkta deneyin. Yani kesin %100 olacak. Sarı ya da pembe, eğer pembe çıkıyorsa deneyin deneyin. Eğer pembe ışık çıkıyorsa orada açın ve kesinlikle bir şey gelecek. Siz söyleyin, bıçak gelecek arkadaşlar.
Bana tabii ben küçük kutu açtığım için hani yani gümüş kutu açtığım için yani bana bu çıktı. Ama size güzel şeyler de çıkabilir yani. Ben güveniyorum çıkacağına. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir videonun sonuna daha geldik. Hoşçakalın. Bay bay.